Evet, merhaba arkadaşlar. Bizim küçük sanal sinemamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yazdığı gibi Konuşan Kedileri 17 izliyoruz arkadaşlar. Hep beraber izliyoruz. Ana bunlar ne ya? Aa, benim burada film kayıtlarım da varmış arkadaşlar. Ben bunları daha yeni görüyorum. İyi neyse. Beraber izleyelim bence. Daha nasıl olmuş arkadaşlar?
İşte orada. Benim kedim diye söylemiyorum ama gerçekten dünyanın en güzel kedisidir. Merhaba prenses.
Allah Allah.
Prenses.
Buyur kardeş, birine mi baktıydın?
Anam bu ne la?
Ay bu kim?
Beğenemedin mi lan? Tövbe tövbe.
Anam bu kim la? Bu nasıl çirkin kediydi, affedersin de. Anam bağırıyor.
Anne, yerde bir şey var. Hareket ediyor.
<laughs> O ne la?
Ya sakın bu şey olmasın. Ha, hayalet.
Arkadaşlar o ne? Ben bunu çıkartamadım bir türlü.
Hey anne, yerde hayalet var. Hareket ediyor. Beni yakalamaya çalışıyor. Ama sen korkma sakın, ben onu şimdi yakalarım.
Bunu bilen varsa bana yoruma yazsın arkadaşlar.
Beni ısırmaya çalışıyorsun demek. Gel buraya hayalet.
Yakalayamıyor zaten, baksanıza.
Ağzından ateş çıkartıyor bu. Ay.
<laughs> Ateş nerede ateş ya?
Şimdi yakalayacağım. Ben biraz korkmaya başladım. Ay, görüşürüz.
Allah Allah. Kaçtı.
Hayatım, seni şehrin en güzel manzaralı restoranına getirdim. <laughs>
Ay Necati, buradan hiçbir şey görünmüyor ki. Gel en iyisi dama çıkalım biz. Hulusi kalk oradan, temizlik yapıyorum.
Ana.
Oy. Ya yine mi temizlik ya?
Batmış batmış bu ev.
Şunun haline bakın hele arkadaşlar.
Bu evin pisliği hiçbir yerde yok. Her tarafı topla topla bitmiyor. Bu nedir ya? Bu ne?
Of.
Aman hiç rahatını bozma Hulusi. Ben yaparım her şeyi. Hiç rahatını bozma bir şey. Bir şeye de elini sürme. Çekil şuradan. Çek şu kuyruğunu da çek. Hayır sanki sadece ben yaşıyorum bu evde.
Bak hiç oynamıyor yerinden.
Pislik içinde. Dağıtıyorsunuz bırakıyorsunuz aynı şekilde. Ben mi toplayacağım her tarafı?
Bitmedi bu kadının dırdırı, bitmedi ya.
Allah Allah.
Oy benim canım oğlum. Babasının kuzusu. Neredeymiş paşa oğlum benim?
Lan gitti la. Ana düştü.
Salak oğlum benim, salak oğlum.
Bak paşa lan salak oldu, görüyor musunuz?
Sahip biraz çabuk ol ya, çok acıktık. Şöyle şişman bir istavrit yakalasa da yesek. İşte orada geldi herhalde. Çek sahip çek, ben yakalarım onu.
Ana.
Oy, şimdiden ağzımın suları akmaya başladı.
Oğlum bir susun ya, sizin yüzünüzden kaçıracağım şimdi balığı.
Sahip gördüm gördüm, kayanın altına girdi.
O nasıl balık tutuyor?
Ya ben de gördüm ama kayboldu. Nereye gitti ya? Ha işte orada, işte orada. Çek sahip, yakalarım ben onu.
Ana yakaladı.
Vay beyler, yardım edeyim mi?
Oğlum bu ne ya? Lan oğlum piranaymış, kaçın.
Bu kim la?
Ne?
Uy, ya anne bu ne hal ya? Vallahi çok zayıfladın son zamanlarda. Ver elini öpeyim.
Allah Allah.
Gel buraya dedim, kaçamazsın benden.
Ne yapıyor la o?
Uy, abi ne yapıyorsun ya? Boynumu kırıyordun. Ay, gel buraya. Benim yemeğimi yemek neymiş sana göstereceğim şimdi. Oy, ay, biraz az yesen fena mı olur sanki?
Ana bunlar dövüşüyor la.
O yanım. Ay, ben kaçtım.
Hey minnoş, gel bakalım buraya.
O yanım.
<laughs> Seni şapşal kedi ya.
<laughs> Yakalandı yakalandı, şuna bakın.
Ulan hasta bu herif ya.
<laughs> İyi yakaladı onu var ya arkadaşlar bence.
Geliyorum, patlama. Yine mi sen lan? Yine geldi Allah'ın delisi.
Adam niye gülüyor?
Neresi komik anlamadım.
Beni niye güldürdü adam ya?
Sensin hay.
Anladın mı yavrum?
Anlamadım.
Yavrum ne salak kedisin, bak su içilmez buradan. Buraya kaka yapılıyor, sonra burası çekiliyor böyle.
Ha, şimdi anladım. Oy oy oy, bak bak şuraya bak ya. Peki banyo yapabiliyor muyuz burada?
Bak işte. <laughs>
Hey sahip. Tamam boyadım ben burayı. Yarın da tavanı boyarım.
Ay aferin benim Oğlum aa!
Lan ne aferin, çek elini. Allah Allah, işimiz bu bizim. Parasıyla değil mi kardeşim? Paran yoksa şu yeni çıkan mamalardan da olur tabii.
Allah, ne diyor bu kedi ya?
Minnoş.
Uyumayacağım.
Ama bak saat geç oldu.
Uyumayacağım diyorum.
Ama yarın erken kalkacaksın.
Ya uykum yok benim, uyumak istemiyorum. O parmağını da çek oradan. Ben televizyon izlemek istiyorum.
Bak işte. Ne televizyonu ya o saatte?
Hey ayak, sakin ol tamam mı? Bak bundan sonra seninle çok iyi anlaşacağız. Ona göre. Hey ayak, sakin ol diyorum. Lan oy lan oğlum dursana. Ay lan gözüme vurma bari.
<laughs> Ayağından dövüşüyor. Bu ne yapıyor ya?
Ay kulağım kulağım. Ayak sakin ol diyorum sana.
<laughs>
Oy, sanırım ben biraz deliriyorum. Oy oy. Of of, bizimkisi de hayat mı be? 4 tane çocuk bir yandan, herif zaten almış başını gitmiş. Sütüydü mamasıydı, bakkalı çakkalı ısınması bir yandan. Hayatımız arabesk olmuş ya.
Ne diyor bu ya? Bunlar oyun mu oynuyor, dövüşüyor mu anlamadım ki. Konuşma da yok.
Lan oğlum ne 10 saniyesi, kapak nerede? Lan birazdan fırlat. Lan kapak nerede lan? Oğlum lan oğlum uzaya gidiyorum. Kapak nerede?
Ne kapağı, ne ya be uzayı, ne diyor bu ya?
Birisi şu kapağı versin bana. 2. Çıkarın lan beni. İmdat.
Ne diyorlar lan bunlar?
Öpeyim enişte, bayramın kutlu olsun.
<laughs> El öpenlerin bol olsun yavrum.
Enişte parmak demedik el dedik ama neyse. Parmak da güzelmiş. Getir bakayım öbür parmağı getir. Nutella mı yedin, ne yaptın?
Allah Allah.
Oğlum Muhsin topu gördüm lan. Şimdi alıyorum onu, bekle.
Abi aynen konuştuğumuz gibi sen şimdi gir oraya. Ben sonra bacaklarından çekeceğim, tamam mı?
Ay, ay. Ha, tamam aldım.
Ana gitti lan.
Tamam çek beni. Çek. Oğlum çeksene Muhsin. Muhsin neredesin lan?
Tuvaletteyim.
Oy anam. Öldüm lan. Ulan top da kaldı orada, iyi mi? Oy, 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 oy anam. Oy. Ulan Muhsin senin gibi kedinin.
Anne, gözlüklerim nerede?
Oğlum Rex ağzın mı kokuyor lan senin?
Tövbe tövbe.
Ulan dişlerini fırçalamadın mı? Getir şu kulağını çekeceğim.
Lan oğlum bir çekil git ya, Allah Allah.
Bak bir de itiraz ediyor.
Lan.
Bir kulak ver bir çekeyim şurayı.
Kedi seni var ya.
Lan oğlum bir kulak vermedin ya.
Bak işte.
Ya imdat.
O ne la? Ana patlattı.
Sevgili arkadaşlar, evdeki bu iğrenç kokunun kaynağını tespit etmiş bulunmaktayım. Ay, Bahattin abi fasulyeyi fazla kaçırmış.
Ana abav.
Ay ne oluyor ya? Oynamasana kuyruğumla pis sapık.
Aşağı gelsene.
Ay İsmet şu aşağıdaki kedi kuyruğumla oynuyor. Ay bir şey söylesene.
Lan görmedik sanma. Sen de 2 saattir cilveli cilveli kuyruk sallıyorsun.
Saçmalama İsmet.
Tamam hadi bekleme orada, geç şöyle önüme geç. Abla iyiydik böyle ya.
Ay hiçbir yerde rahat yok, sapık dolmuş her yer. Araba iyi mi usta?
He çok iyi tabi lan, ön tekerlek kopmuş. Ulan size o ehliyeti verenim var ya.
<laughs> Ne diyor bu?
Neyse.
Oy Nevzat abi, bu balık nasıl gelmiş buraya ya?
Vallahi anlamadım Muhsin.
Ana içinde balık var vallahi.
Musluktan geçemeyecek kadar büyük.
Abi yer miyiz bunu, ne diyorsun?
Lan oğlum bana pek mantıklı gelmedi bu iş. Şu anda çok pis kıllandım.
Oy lan.
Ana! <laughs> Balık onlara saldırıyor.
Lan giremezsin bu eve.
Ama baba ya.
Lan başlatma babandan pislik herif.
Ya arkadaşlarla biraz takıldık, ne olur girsem şuradan gireyim.
Yürü git lan. Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
3.30.
Lan ben sana göstereceğim şimdi 3.30 nasıl oluyormuş. Serseri. Geç ne halin varsa gör pislik herif.
Ulan yine yakalandık ya, ne güzel girecektim gizli gizli.
Allah Allah. Vay arkadaşlar. Bu bölüm de çok çabuk bitti ya. 6 dakika. İyi. Ama güzeldi arkadaşlar. İyi güldüm. Çok güldüm. Beraber güldük inşallah. Ondan dolayı videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bye.